Yeniden Noel Baba'nın terk edilmiş evine gideceğim. Oğlum Noel Baba lan. Aha, yeni bir hafıza kartı buldum. Ve bakalım bu görüntülerde neler var. Noel Baba'nın yeni fabrikasını gördü. Oraya doğru gidiyor galiba. Ne oluyor? Aa, Noel Baba. Lan Noel Baba çarptı yanlışlıkla. Polisle karşı karşıya geldi birader. Noel Baba. Lan yakalanacaksın, yakalandın Noel Baba, yakalandın, yakalandın. Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir videodan daha hepinize merhabalar. Biliyorsunuz daha önce Noel Baba'nın terk edilmiş evine gitmiştik arkadaşlar ve Noel Baba'nın terk edilmiş evinde eşyalarını bulmuştuk. Bugün şimdi yola çıktım. Yeniden Noel Baba'nın terk edilmiş evine gideceğim. Belki gözden kaçırmış olduğumuz bir şeyler vardır. Yani göremediğimiz, o an göremediğimiz bir şeyler vardır diye yeniden gideceğim ve Noel Baba'nın terk edilmiş evindeki başka eşyaları bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Bakalım, yola çıktım. Umarım Noel Baba'yı da görürüm. Gerçi terk edilmiş evi. Noel Baba'yı görebilir miyim bilmiyorum ama bakalım, yola çıktım gidiyorum. Belki Noel Baba'yı da görürüm diye bir umutla gidiyorum arkadaşlar. Ama Noel Baba'yı görürsem onun yanına yaklaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Onunla konuşmaya çalışacağım. Ya dediğim gibi arkadaşlar, umarım Noel Baba'yı da görürüz. Oğlum yanlışlıkla Grinch'i falan gördüğümüzü düşünsenize arkadaşlar. Abi Grinch'i görürsek çok sıkıntı olur. Gerçekten çok sıkıntı olur. Neden sıkıntı olur arkadaşlar? Grinch gerçekten çok yaramaz, çok kötü bir insan. Gerçi insan da değil, canavar. Yani o yüzden Grinch'i görürsek sıkıntı olabilir ama Noel Baba'yı görürsek bence sıkıntı olmaz arkadaşlar. Her neyse, lafı daha fazla uzatmayalım. Yola çıktık arkadaşlar, gidiyoruz. Noel Baba'nın terk edilmiş evinde görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda geldim. Noel Baba'nın evinin oradayım arkadaşlar. Buraya yeniden geldik. Kapıda da Noel yazıyor gördüğünüz gibi. İlk videoda girmiştik arkadaşlar bu eve. Bakalım bu videoda neler olacak. Aa, burada biri var lan. Merhaba.
Merhaba.
Ya burada şu Noel Baba'nın eski terk edilmiş evi diyorlar. Doğru mu?
Doğru.
Doğru mu?
Evet.
Oha! Ulan harbiden doğruymuş ya. Noel Baba'nın terk edilmiş eviymiş burası. Peki sen daha önce Noel Baba'yı gördün mü?
Gördüm.
Nerede gördün?
Şu ileride evin orada.
Ne zaman gördün?
Dün.
Dün. Arkadaşlar dün Noel Baba buradaymış lan. İleride evin oradaymış. Bugün gördün mü hiç?
Yok abi.
Ne yapıyordu dün orada?
Çocuklara hediye veriyordu.
Çocuklara hediye veriyordu.
Evet abi.
Allah Allah. Peki Grinch'i gördüm. Grinch diye birisi var.
Evet abi, dün kovalıyordu Grinch'i bana.
Ne yapıyordu?
Kovalıyordu Grinch'i.
Kovalıyordu.
Evet abi.
Ne tarafa doğru gitti bir göstersene.
Evin olduğu tarafa doğru gitti abi.
Evin olduğu tarafa gitmiş. Tamam eyvallah, sağ ol. Arkadaşlar evin olduğu tarafa doğru gitmiş. Bakalım belki Noel Baba'yı görürüz abi. Şu eve doğru gidiyorum.
Noel Baba. Noel Baba. Allah Allah, nerede lan bu? Noel Baba. Arkadaşlar burada kimse yok. Noel Baba. Aha. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oğlum orada lan, orada, orada. Oğlum Noel Baba lan. Elinde hediye çuvalıyla orada lan yürüyor. Nereye gidiyor lan bu? Abi Noel Baba. Oğlum Noel Baba'yı canlı görüyoruz şu anda. Noel Baba'yı canlı görüyoruz birader, şuraya bak. Abi yanına gitmem lazım. Yanına gitmem lazım. Acaba Grinch de orada mı arkadaşlar? Grinch de buralarda olabilir. Bir dakika. Noel Baba burada. Gizliden gideceğim yanına. Yaklaşacağım. Oğlum şaka maka harbiden Noel Baba lan bu. Taş atsam ne yapacak acaba? Kaçar mı? Dur bakayım. Yerden bir taş maş bir şey oluyor. Hıah! Lan kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Kaçtı abi, arkaya doğru kaçtı. Abicim arkaya doğru kaçtı. Arkaya doğru kaçtı, bir dakika. Gidiyor. Aa ulan yanındayım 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 birader. Burada lan Noel Baba. Aa baba sakalı da var, sakalı da var. Noel Baba, harbi Noel Baba. Oğlum ne oluyor lan? Ha o tarafa gitti. O tarafa gitti. O tarafa gitti. Nerede? Oğlum buraya doğru geldi. Birader. Nereye kayboldu lan? Bir dakika, arkaya mı geçti yine? Oğlum nereye gitti lan Noel Baba? Noel Baba yok oldu birader. Abi. Şurada çocuk var. Bu ne lan? Aa. Aha yeni bir hafıza kartı buldum. Yeni bir hafıza kartı buldum. Bir dakika bir dakika, Noel Baba'dan düşmüş olabilir. Aga Noel Baba yok oldu lan bir anda. Buralarda fazla dolaşma. Grinch. Grinch çok tehlikeli. Tamam mı?
Tamam abi.
Dikkat et.
Tamam.
Lan senin gözlerin yeşil yoksa Grinch sen misin lan?
Yok abi. Mavi.
Ha değilsin değil mi?
Mavi abi.
Tamam bak dikkat et. Bir şey olursa YouTube'dan yaz bana. Yorum yaz.
Hadi Instagram'dan yaz.
Tamam. Arkadaşlar demek ki tanıyormuş Instagram'dan yazarım dediğine göre. Noel Baba'yı kaybettik. Buradaydı az önce. Geldi buraya. Peşinden koşturdum. Ama şimdi yok oldu. Şu arabaya bineyim. Bakalım. Neler olacak.
Arabamıza bindik arkadaşlar. Şöyle bir hafıza kartı buldum. Şimdi bu hafıza kartını izleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım hafıza kartının içinde neler varmış arkadaşlar. Çok merak ediyorum ve çok yoruldum. Koşarak geldim buraya. Ben şimdi eve gidiyorum arkadaşlar. Kaydı yeniden başlatacağım ve birlikte bu hafıza kartının içinde ne varmış izleyeceğiz arkadaşlar. Beklemede kalın. Arkadaşlar gündüz oldu ve ben şu anda böyle müsait bir yere çıktım. Hafıza kartını yanıma aldım. Daha doğrusu hafıza kartındaki görüntüleri tablete attım arkadaşlar. Birazdan bu hafıza kartındaki görüntüleri tabletten izleyeceğiz ve bakalım bu görüntülerde neler var. Ben biraz başını açtım, izledim arkadaşlar. Sıkıntılı şeyler var, söyleyeyim. Grinch'in, yani bu yeşil mızıkçı var ya, bu Grinch'in görüntüleri var arkadaşlar bu hafıza kartında. Ufaktan başını izledim. Grinch'in kafa kamerasıyla başlıyor. İzledim, hemen kapattım. Bir 10 saniye falan izledim. Yani Grinch olduğunu anladım. Grinch'in hafıza kartı olduğunu, Grinch'in videosu olduğunu anladım arkadaşlar. Hemen kapattım. Şimdi birlikte izleyeceğiz ve birlikte tepki vereceğiz. Bakalım videoda neler olmuş arkadaşlar. Gerçekten inanın çok merak ediyorum. Ben şimdi arabaya geçiyorum ve videoyu izlemeye başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım Grinch'in kamerasında neler oluyor arkadaşlar. Şu an böyle eski bir yapının üstünde. Ne yapıyor lan bu? Nereye gidiyor? Burada mı yaşıyor lan acaba bu? Harbiden burada yaşıyor olabilir bak. Ne yapıyorsun abi sen? Abi her yeri gezdi. Bak burada yaşıyor olabilir. Burası terk edilmiş bir yer. Hatta burası oğlum. Burası Noel Baba'nın terk edilmiş oyuncak fabrikası lan. Hasikome! Olaya bak, terk edilmiş oyuncak fabrikasının ne işi var lan bu Grinch'in? Grinch'e bak arkadaşlar. Hasikome. Terk edilmiş oyuncak fabrikasında şu anda. Bir dakika. Bakalım neler yapacak. Ne arıyor acaba burada? Ne için buraya geldi? Bu bak çok önemli şeyler bunlar. O ne lan? Tüp gibi bir şeyin içinden geçti. Yuvarlandı aşağı doğru. Şey sürüklendi. Çatıda matıda yürüyor. Ne yapıyor oğlum bu? Yine Noel Baba kıyafetlerini giymiş arkadaşlar. Grinch. Bakalım neler olacak. Treni izliyor arkadaşlar. Yük treni geçiyor şu anda. Abi oyuncak ne buldu? Bir şey buldu, yedi. O ne lan? Dürbünle nereye bakıyor? Bir dakika. Oğlum bu oyuncaklara bakıyor. Oğlum dürbünü şeyi gösterdi lan. Noel Baba'nın yeni fabrikasını gösterdi. Noel Baba'nın yeni fabrikasını gördü. Oraya doğru gidiyor galiba. Hasikome! Oğlum Grinch'e bak. Bir dakika. Noel Baba'nın bundan haberi yok. Noel Baba'nın bundan haberi yok. Noel Baba'nın bundan haberi olması lazım acil.
Aha kayıyor kayıyor yuvarlak oğlum. Ne yapıyor bu lan? Aha. Kısa yol, kestirme yol yapmış kendine birader. Kestirme yol yapmış. Abi Noel Baba'nın bu olaydan haberinin olması lazım. Olması lazım. Noel Baba'nın bu olaydan haberi olması lazım. Yoksa biteriz. Baksana insanlara nasıl davranıyor. Oğlum çocuklar orada oturmuş muhabbet ediyor. Ayakta ne şekil şükül yapıyorsun çocuklara. Lan bir tanesi gelse koysa şuna bir tane var ya. Ne gülerim ha burada. Harbi sinir oldum şu anda. Abi Noel Baba'nın bunu öğrenmesi lazım. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Nasıl Noel Baba'ya bunun haberini vereceğiz? Aa yeşil balon buldu. Patlattı. Abi hiçbir şey doğru düzgün değil ki. Kuşları muşları kovuyor. Baksana lan kuşlardan ne istiyorsun? Allah'ım ya nereye giriyor şu an? Kurabiye yok, süs eşyası yerine girdi arkadaşlar. Süs eşyası yerine girdi abi, öbür taraftan çıktı. Sanki başka yol yok. Binadan giriyor, binadan çıkıyor. Oo. Oo lan hediye buldu. Hediye yumruk attı, bir şeyler yaptı. Ne oluyor? Aa Noel Baba. Lan Noel Baba çarptı yanlışlıkla. Grinch'e çarptı. Aha Noel Baba Grinch'e çarptı. Aa hediyeyi ezdi. Lan Noel Baba'yı kovalıyor. Noel Baba'yı kovalıyor birader. Koskome Noel Baba'yı kovalıyor. Abi Noel Baba'yı kovalıyor şu anda. Noel Baba kaçıyor lan. Noel Baba niye kaçıyor? Aa polis de onu kovalıyor. Abi ortalık 56, ortalık karıştı birader. Ortalık karıştı. O Noel Baba'yı kovalıyor. Aa scooter buldu. Polis bunu kovalıyor. Karman çorman oldu ortalık. Baksana kaya kaya gidiyor şeyle. Neydi adı scooter'la? Aha. Aa Noel Baba'yı buldu, yakalayacak yakalayacak. Eyvah eyvah. Ne yapıyor bu? Oğlum yanında merdiven var. Ne atlıyorsun zıplıyorsun ya? Noel Baba kaç, gözünü seveyim. Kaç kurtar kendini kaç. Kaç kurtar kendini. Nereye girdi? Ne yaptı? Bir şeyler yaptı lan orada. Bir şeyler yaptı. Ne yaptığını anlamadım arkadaşlar. Aa Noel Baba. Noel Baba görüyor seni. Noel Baba görüyor seni. Görüyor. Abi Noel Baba. Ah. Aha. Aa, eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Yakalanacaksın Noel Baba, yakalanacaksın. Hediyeleri kaç kurtar. Aa hediye buldu lan bir tane. Suya attı, görüyor musunuz? O kadar böyle şey bir adam ki bu, terbiyesiz bir adam ki. Mızıkçı ya. Yaramaz. Arkadaşlar bak, siz böyle olursanız Noel Baba size hediye getirmez. Ben size söyleyeyim birader. Bakalım ne olacak ya. Yukarıya çıktı. Binanın üstüne çıktı. Binanın üstüne çıktı. Aa polis. Polisle karşı karşıya geldi birader. Polisle karşı karşıya geldi. Bakalım neler olacak. Abi polis kovalıyor. Aha kurtardı. Aa bir hediye daha var.
Ne oldu? Hediye attı lan. Polise hediye attı. Polis abi ya adamın kafasını karıştırdı ya. Aa, Noel Baba'yı kovalamaya devam ediyor. Noel Baba'yı kovalamaya devam ediyor birader. Noel Baba lan yakalanacaksın, yakalandın Noel Baba, yakalandın, yakalandın. Ya hediyeleri aldı, hediyeleri aldı, hediyeleri aldı. Alamadı mı? Alamadı, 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 alamadı. Noel Baba sıkıştı, hediyeleri bıraktı orada. Noel Baba hediyeleri bıraktı birader. Noel Baba hediyeleri bıraktı ama bu da almadı lan. Grinch de almadı. Niye almadı? Demek ki hediyelerin peşinde değil bu. Noel Baba'nın peşinde. Abi aha girdi saklandı. Girdi saklandı oraya. Niye de bu kovalıyordu? Niye saklandı? Kim var ki orada? Polis! Polis var birader. Ulan şu polis şunu bir yakalasa var ya ne gülerim ya. Ama yok, polis galiba bunu yakalayamayacak arkadaşlar. Ah, GoPro kaydında kapattı. GoPro kaydında kapattı arkadaşlar. Grinch Noel Baba'ya saldırdı. Polislerden kaçtı. Yani bu adam çok tehlikeli, çok sıkıntılı bir adam birader. Ya bu adam harbiden tehlikeli, sıkıntılı bir adam. Gittik gördük zaten geçen akşam biliyorsunuz arkadaşlar, gittiğimizde ne vardı? Grinch'in kıyafeti vardı arkadaşlar ve Grinch Noel Baba'nın terk edilmiş evinde ne yapıyordu? Terk edilmiş evinde kıyafetlerini orada bırakmış ve bir tane hafıza kartı bulmuştuk. Onda da bu görüntüler vardı. Muhtemelen bu görüntüleri saklıyor arkadaşlar. Ne için sakladığını bilmiyorum ama bu Grinch'in GoPro görüntüleriydi. Ben bunun peşini bırakmayacağım birader. Bunu size söyleyeyim. Bu Grinch'in peşini bırakmayacağım. Bunu bilin. Grinch'in peşini hiçbir zaman bırakmayacağım ve onu yakalayacağım arkadaşlar. Ve onun maskesini açacağım. Eğer onun maskesini açmamı, onu yakalamamı istiyorsanız aşağıdan like butonuna abanıyoruz. Ve onar tane yorum yapıyoruz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoyu kaçırmayın. Bir sonraki videoda yine bombastik şeyler var. Bir sonraki videoyu kaçırmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.